Herkese merhaba. Arkadaşlar, portakallı şahane bir kek yapacağız. Öncelikle kek tavamızın, tenceremizin, tavada da yapabilirsiniz. Fırında da dip kısmını tereyağıyla, margarinle yağlayalım. Şeker. Şekerlerimizi bu şekilde 1-2 kaşık serpelim. 2 tane portakal kullandım ben. Miktarını kendinize göre değiştirebilirsiniz. 1 ya da 2 tane portakal dilimleyelim. Portakallarımızın dış kabuklarını biraz tıraşlayalım. Ki acı olmasın. Aromasını vermesi için ara ara böyle siz de çizikler bırakabilirsiniz. Tepsimize yayalım.
Şimdi kekini yapmaya geldi. Derin bir kabımıza 2 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, iyice çırpalım. Yarım bardaktan biraz fazla sıvı yağ, 1 su bardağı dolu dolu süt ya da yoğurt. Ben süt kullandım. Un. Eleyerek koyalım. Daha güzel kabarıyor. Ve kabartma tozu. Çok iyi bir şekilde çırpalım. Ben 2 su bardağı un kullandım. Karışımımızı portakallarımızın üzerine döküp kızarıncaya kadar pişirelim. Oo, harika olmuş arkadaşlar. Şimdi üzerine bir bardak taze portakal suyumuzu sıkıyoruz ve efsane bir portakallı kek yapıyoruz. Üzerine delikler açalım daha iyi işlemesi için. Ve bir bardak portakal suyumuzu kekimize ilave edelim.
Muhakkak denemeyi, yorumlar kısmından görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Videolu tariflerin devamı için ücretsiz olan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Üzeri için pudra şekeri serpebilirsiniz.